Kayıtlar var.
Ben minnacık harcadım.
Beni çıldırtma.
Sen dev gibi harcadın.
Ya bütün paranı elmasını sen harcatmışsın Maya ya. Kayıt var elimizde, kayıt. Baştan beri kaydediyorum ben bunları.
Ya sen çok pislik bir insan olmaya başladın ya. Ne oldu sana ya?
Satıyorum seni. Yeter artık.
Aa, beni satıyormuş. Beni satamazsın, tamam mı?
Öyle mi?
Evet.
Hazır mısın?
Ya ne ya? Ne yapıyorsun?
Görüşürüz.
Ya ne görüşürüz?
Güle güle.
Benim ya Özgü bir şey söyleyeceğim. Ee, şey ama sen bak bin beş yüz lira veriyorlarmış benim için. Değer mi bu be?
Görüşürüz.
Sen çok pisliksin.
Teşekkür ederim Maya'cığım.
Sen Dur. Açmadan ben yanına geleyim. Bir dakika. Geldim. Aç hadi.
Bu ne Maya? Özgü değil benim ismim. Özgü Özgü.
Tamam be, ayrıntılara takılma. Hadi aç.
Şuna bak.
Çok pahalı be.
Neyse doğru. Herhalde Allah'ım ya. Ee, Maya. Maya biraz şey e, e, biraz ya, yavaş yesen.
Yemek yiyorum.
Yavaş yesen.
Yemek yiyorum. Yemek.
Ey Allah'ım ya.
Ay çok güzelmiş yani. Aa, ya büyüt beni. Ezgi sabahtan beri koşturuyorsun peşinden. Hadi be.
Aa buldum.
Büyütemeyeceksen söyle.
Hayır hayır buldum. Dur.
Hadi be.
Ya korkuyorum ben senden.
İki saattir koşuyorum ya.
Heh.
Vallahi yer sallanacak Özgü. Hadi ama. Hah öyle yap. Hadi.
Evet.
Bakayım olacak mı? Aldın mı? Aldın.
Oha! Ayı Maya.
Vay! Özgü. Değiştirmişsin, ben aynı kaldım.
Aa, evet. Aynı gözlüğü takıyoruz.
Evet, biz bir takımız çünkü.
Biz bir takımız arkadaşlar.
Evet.
Yorumlara yine Maya için el ele yazın.
Evet ya. Özgü.